Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir gün. Okullar açıldı. Okulların açılması kötü bir şey ama şunu söylemeliyim ki 100 abone, 100 abone geçmişiz bile ve ben 2 haftadır video çekmiyorum. Video atmıyorum. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Tek istediğim kanalıma abone olup videoya like atmanız. Lütfen 2 haftadır video çekmediğim için yorumlara gidip ana. Neyse, o zaman hadi geçelim PowerPC'nin tarihine. Aslında PowerPC 90'lar değil de 80'lerde başlıyor. IBM işte RISC mimarisinde bir şey yapıyoruz diyerek 801 projesini başlatıyor. Bu ileride tabii ki de Power projesine dönüşecek. 1991'de Apple, IBM, Motorola üçlü ittifak kuruyor ve Intel'e rakip olalım diyorlar. 1993'te ilk işlemci PowerPC 601 yola koyuluyor. Apple hemen atlıyor, Power Macintosh serisini koyuyor. O zamanlar bayağı iyi, hem güçlü hem de fazla enerji harcamayan verimli işlemciler ortaya çıkarıyorlar. 90'ların ortasında iş büyüyor. Motorola 603, 604 çıkarıyor. IBM sunucularında var, Apple bilgisayarlarında var. Güzel gidiyor işler. Ama asıl patlamalar 2000'lerde oluyor. Konsollarda PowerPC'ler kullanılmaya başlıyor. İlk önce GameCube kullanıyor PowerPC'yi. PowerPC Gecko işlemcisini GameCube'de görebiliriz. Ardından Xbox 360 3 çekirdekli bir PowerPC işlemcisi kullanıyor. Ve asıl bomba, yani en güçlü konsolda, bir konsolda kullanılan en güçlü PowerPC işlemcisi PlayStation 3'te Cell işlemcisi. Bu PowerPC çekirdeğini kullanıyor ama ya bambaşka bir işlemci. Tam PowerPC değil ama PowerPC tabanlı bir işlemci. Yani o dönemin bütün konsolları PowerPC tabanlı. Evet, Wii'de PowerPC tabanlı. Hatta 2012'de gelen Wii U da PowerPC tabanlı. Ama işler her zaman iyi gitmiyor. 2005'te Steve Jobs sahneye "Biz PowerPC bırakıyoruz, Intel'e geçiyoruz" diyor. Neden mi? Çünkü PowerPC işlemciler laptoplarda iyi performans vermiyor. Isınıyor, verim alınamıyor. Ardından zaten 2006'dan sonra Mac'lerde Intel başlıyor. Ve PowerPC yavaş yavaş masa üstünden, laptoplardan silinmeye başlıyor. Tamamen bitmedi. IBM sunucularında, süper bilgisayarlarda, bazı gömülü sistemlerde kullanılmaya devam etti. 2013'te de Open Power Foundation'ı kurup mimariyi lisansladılar tabii ki de. Bugün PowerPC bilgisayarlarda ya da konsollarda görmüyoruz ama hala otomotiv, telekom ve IBM'in güçlü sunucularında yatıyor. Kısacası PowerPC bir zamanlar Apple'ın bilgisayarlarını, oyun konsollarını altın çağını taşıdı. Şimdi ise daha çok endüstri tarafında hayatına devam ediyor. Bu videoyu beğendiysen hemen kanalıma abone ol. Hemen ol. 200 olacağız. 200 olmamız lazım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.